Adana'da polis ekipleri evlerinde ziyaret ettiği vatandaşlara sobadan sızan karbonmonoksit gazıyla zehirlenmelere karşı uyarılarda bulundu.
Soba zehirlenmelerinin birçoğu da yine
İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi ekipleri, soba kullanılan evlerde karbonmonoksit zehirlenmesi ve çıkabilecek yangınlara karşı duyarlılık oluşturmak amacıyla çalışma başlattı. Ekipler ziyaret ettikleri evlerde vatandaşlara rüzgarın ters yönden esebildiğini, bunun da dumanın bacadan çıkmasını engelleyip karbonmonoksit zehirlenmelerine yol açabileceğini anlattı. Ekipler ayrıca baca temizliğinin de önemini belirtti. Vatandaşlar da zehirlenme ve yangınlara karşı uyaran polislere teşekkür etti.
Çok iyi diyorlar. Gerçi biz kendi görevimizi biliyoruz. Bunları ben yapıyorum zaten. Yani bir kış diyelim ki burada 3 ay sürer. 10 günde 15 günde bacamı bir elime alırım şeyi, iyice temizlerim bacamı.